Mozaik Yayınlarından herkeslere selamlar. Bugün öğrencilerimizle birlikte ikinci ünitemizin on yedinci testini detaylı bir şekilde çözeceğiz. Hadi vakit kaybetmeyelim ve hemen sorulara başlayalım. Bu testte toplamda sekiz tane soru cevaplandıracağız ve ilk soru. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi söylenemez? Fransız komutan Brunot, Sivas Kongresi'nin toplanması halinde Sivas Valisi Reşit Paşa'ya şehrin işgal edileceğini bildirmiş. İstanbul hükümeti Elazığ Valisi Ali Galip'i kongreyi basmakla görevlendirmiştir. Bu olumsuzluklara rağmen Sivas Kongresi Mustafa Kemal öncülüğünde toplanmıştır. Bakalım hangisi söylenemez? Kongrenin toplanması engellenmeye çalışılmıştır. Kesinlikle söylenir. Hem Fransız komutan tarafından hem de İstanbul hükümeti tarafından kongrenin engellenme çalışmalarını görüyoruz. Dolayısıyla A şıkkına ulaşırız. Mustafa Kemal yaşanan sorunları çözebilmiştir. Bence buna da ulaşırız. Çünkü kongre toplanmış. Dolayısıyla Bursa'da çıkacaktır. İstanbul hükümeti Anadolu'daki otoritesini korumaya çalışmıştır. Baktığımızda Anadolu'da tek hakim olarak kendilerini görüyorlar. Elazığ valisine de diyorlar ki Sivas'ta kongre toplanmayacak. Ne yap et, bas ve kapat o kongreyi. Ancak hani bunun amacı Anadolu'daki gücünü, otoritesini sağlamlaştırmaktır. Bu da beklenir. Kongrenin toplanmasıyla milli mücadelenin askeri safhası başlamıştır. Askeri safha demek savaşılan dönem demektir. Kongrenin başlanmasıyla bir savaş başlamadı. Dolayısıyla biz burada söylenemez olarak D şıkkını işaretleyebiliriz. İkinci soru. Buna göre temsil heyeti ile ilgili hangisi söylenebilir? Sivas Kongresi'nde temsil heyeti tarafından Ali Fuat Cebesoy Batı Cephesi komutanı olarak atanmıştır. Demek ki temsil heyeti bir yürütme yetkisi kullanıp devlet gibi hareket etmiştir. Bakalım İstanbul hükümeti tarafından tanındığı buradan çıkmaz. Ulusal egemenliği sağladığı halkın egemenliği demektir. Bu atama bunu göstermez. Ancak hükümet gibi hareket ettiği söylenebilir. Çünkü bu atamayla yürütme yetkisi kullanmış oluyor arkadaşlar. Düzenli orduya geçildiği de söylenemez. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Amasya Genelgesi'nde milli mücadelenin gerekçesi belirtilmiştir diyen bir öğretmen buna Amasya Genelgesi'nin aşağıdaki maddelerinden hangisini kanıt gösterebilir? Gerekçe demek neden demektir. Yani milli mücadele neden yapılıyor? Bakalım, milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Milli mücadelemizin nedeni değil, bu cümle milli mücadelemizin amaç ve yönteminin belirlendiği cümledir. Amacımız milletin istiklali, yöntemimiz ise milletin azim ve kararı. İstanbul hükümeti üzerine düşen görevi yerine getirememektedir. İşte bu bizim milli mücadeleyi neden yaptığımızı söylediğimiz cümledir. Yani gerekçe cümlesidir. Çünkü İstanbul hükümeti normalde vatanı kurtarması gerekirken ancak yapmıyor bu işi. O zaman bu bir gerekçedir.
Sivas'ta milli bir kongre toplanmalıdır. Bu gelecekle ilgili bir planlama yapılan cümledir. Doğu vilayetleri adına Erzurum'da bir kongre toplanacaktır. Bu da gelecekle ilgili planlama yapılan bir maddedir. Yani burada bir gerekçe söz konusu değil. Gerekçe sadece B şıkkında yazmaktadır. Dördüncü soru. Bu karara göre hangileri söylenebilir? Amasya Genelgesi'nde her türlü etki ve denetimden uzak milli bir heyet oluşturulmalıdır. Ve bu heyet zaten bir süre sonra temsil heyeti olarak ortaya çıkan heyetten bahsediyor arkadaşlar. Ancak şimdi burada her türlü etki denetimden uzak diyerek heyetin hiçbir kuruma bağlı olmayacağı vurgulanıyor ki özgür ve bağımsız hareket etsin. Tüm yurdu temsil edeceği milli bir heyet diyor ki milli demek ülkenin tamamıyla alakalı ulusal demektir. O yüzden iki numarayı da doğru kabul edebiliriz. Saltanat ve hilafetin korunacağı. Saltanat ve hilafet teslimiyetçi bir yapıda. Dolayısıyla bu milli heyet dediğimiz heyet vatanı kurtarmaya çalışacak. O yüzden üç numarayı doğru kabul edemeyiz. Cevabımız ise bir ikinin olduğu B şıkkı olacaktır. Beşinci soruya geldik. Buna göre hangisine ulaşılabilir? Amasya Genelgesi'nden sonra İstanbul ve askerlikle ilişkisi kesilen Mustafa Kemal'e başta Kazım Karabekir olmak üzere Anadolu'daki komutan ve mülki amirlerin büyük bir çoğunluğu verdiği desteği sürdürmüşlerdir. Amasya Genelgesi'nden sonra Kazım Karabekir ve Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin öncülüğünde Doğu illerinin temsilcilerinden oluşan Erzurum Kongresi toplanmıştır. Kongre on Temmuz'da toplanması kararlaştırılmış olmasına rağmen yirmi üç Temmuz'da bir okul salonunda elli altı delege ile çalışmalarına başlamıştır. Mustafa Kemal'in davetli olarak katıldığı bu kongreye asil üye olabilmesi için Erzurum delegesi Cevat Dursunoğlu istifa ederek kendi yerine Mustafa Kemal'in seçilmesini sağlamıştır. Mustafa Kemal'in başkan seçildiği kongre milli bir hal almış, umumi değerlendirmeler yapılmış ve Doğu illerinin durumu görüşülmüş, milli mücadelenin temelleri açısından önemli kararlar alınmıştır dedi. Bakalım hangisine ulaşabileceğiz? Mustafa Kemal görevlerinden alınmasına rağmen milli mücadelenin lideri olarak kabul edilmiştir. Bence bu doğru kabul edilebilir. Çünkü bakın Mustafa Kemal'in askerlikle ilişkisi kesilmiş. Yani henüz bir resmi sıfatı kalmamış gözüküyor. Ama buna rağmen kongrenin başkanı seçiliyor ve önemli komutanlar da desteğini sürdürüyorlar sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla buradan yola çıkarak Mustafa Kemal'in liderliği kabul edilmiştir tarzında bir yorum yapabiliriz. B'ye bakalım hemen. Erzurum Kongresi Mustafa Kemal'in girişimleriyle toplanmıştır. Hayır, Kazım Karabekir öncülüğünde ve Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti öncülüğünde dedi. O yüzden Bursa yanlıştır. İstanbul hükümeti Erzurum Kongresi'ni engellemek için Kazım Karabekir'i görevlendirmiştir. Kazım Karabekir zaten verdiği desteği sürdüren bir komutan Mustafa Kemal'e. Bir engelleme söz konusu İstanbul hükümeti tarafından. Burada Kazım Karabekir'e böyle bir görev verilmiyor. Erzurum Kongresi ile milli mücadelenin gerekçesi, amacı, yöntemi belirlenmiştir. Hayır arkadaşlar, gerekçe, amaç ve yöntemimiz Amasya Genelgesi ile zaten vurgulanmıştı. Dolayısıyla ulaşılabilir sorulduğu için cevabımız A şıkkı olacaktır.
Altıncı soruya geldik. Bu durumun nedenleri arasında hangisi olduğu söylenemez? yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuzda Ankara'ya gelerek temsil heyeti ve Mustafa Kemal Ankara'yı milli mücadelenin merkezi olarak seçmiştir. Şimdi neden Ankara sorusunu soracağız. Bakalım hangisi söylenemez. Ankara'da ulaşım ve haberleşmenin kolay olması kesinlikle Ankara'nın merkez seçilmesinin nedenidir. İstanbul'da toplanacak Mebusan Meclisi'nin çalışmalarını daha yakından takip edilmek istenmesi kesinlikle nedenlerden bir tanesidir. İstanbul'daki Mebusan Meclisi'ne yakın olmak coğrafi olarak Ankara'nın önemli olmasından dolayı tercihtir. Temsil heyetiyle İstanbul hükümeti arasında Ankara'da görüşme yapılacak olması, Ankara'da temsil heyetiyle İstanbul hükümeti arasında bir görüşme yapılmayacak. Dolayısıyla buradan bunu doğru kabul edemiyoruz arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Ankara'nın coğrafi konum olarak Anadolu'nun en uygun yerinde olması da bizim için Ankara'nın milli mücadele merkezi seçilmesinin sebeplerinden bir tanesidir. Yani buraya baktığımızda sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacaktır. Geldik yedinci sorumuza. yedinci soruda bizlere İstanbul hükümeti bu tutumu ile ifadelerinden hangilerini amaçladığı söylenebilir. Sivas Kongresi sonucu istifa eden Damat Ferit Paşa hükümeti yerine Ali Rıza Paşa hükümeti kurulmuştur. Ali Rıza Paşa hükümetinin temsilcisi Bahriye Nazırı Salih Paşa ile Temsil Heyeti Başkanı Mustafa Kemal arasında yapılan Amasya görüşmelerinde alınan üç tane karar okuyacağız. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin hukuki varlığı tanınmalıdır. Mebusan Meclisi kısa zamanda ve İstanbul dışında toplanmalıdır. İstanbul Hükümeti Sivas Kongresi kararlarını kabul etmelidir. Kararlarından sadece Mebusan Meclisi'nin İstanbul'da açılması kabul edilmiştir. Peki İstanbul hükümetinin bu tutumunu nasıl yorumlayabiliriz? Bakalım. Anadolu üzerindeki otoritesini korumak mı istemiştir? Baktığımızda böyle bir yorumu buradan çıkaramayız arkadaşlar. Dolayısıyla bir numarayı doğru kabul etmiyoruz. Temsil heyetinin güçlenmesini önlemek istemiş midir? Evet, çünkü Anadolu'da toplanırsa eğer temsil heyeti daha da güçlenebilir. Dolayısıyla burada bir de Anadolu Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ni tanımadığı için de temsil heyetinin güçlenmesini önlemek istiyor diyebiliriz. Milli mücadelenin başarıya ulaşmasını sağlamak, milli mücadelenin başarıya ulaşmasını şöyle sağlamak düşünülebilir. Sivas Kongresi kararları kabul edilecektir diyor ama zaten onu kabul etmemiş. Sadece meclis İstanbul'da açılacak denilmiş. Dolayısıyla burada baktığımızda milli mücadelenin başarıya ulaşması İstanbul hükümetinin de isteyeceği bir şeydir. Cevabımız C şıkkı olacaktır. sekizinci soruya geliyoruz. sekizinci soruda aşağıdaki kararlardan hangisinin Erzurum Kongresi'nin bölgesel olarak toplandığının kanıtıdır? Erzurum Kongresi toplanış bakımından bölgesel, aldığı kararlar bakımından ulusaldır diyor. Vatan bütünlüğü, ulusun bağımsızlığı elde edilmesi, saltanat ve halifeliğin de korunması için milli kuvvetleri etkin, ulusal iradeye egemen kılmak esastır. Bakın burada vatan bütünlüğü dedi. Burada ulusal bir kongre olduğunu hani baktığımızda çıkarabiliriz ama zaten bize bölgeselliği soruyor. O yüzden biz burada bölgesel olan arıyoruz.
İstanbul hükümeti görevini yerine getiremezse geçici hükümet kurulacaktır. Bu hükümet Milli Kongre Cemiyeti tarafından seçilecektir. Bu bölgesel bir toplanma kanıtı değildir. Ancak C'ye bakın, Doğu Anadolu'daki milli cemiyetlerin tümü Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilecektir diyor ki bu kongre zaten sadece doğudan gelenlerle toplanıyor demektir bu. Dolayısıyla buranın bölgesel olduğunu işte buradan anlayabilirsiniz. Azınlıklara siyasi ve sosyal dengemizi bozacak ayrıcalıklar verilemez maddesi kongrenin bölgesel olduğuyla alakalı değildir. Cevabımız da C şıkkıdır. Evet arkadaşlar, böylece ikinci ünitenin on yedinci testini de tamamlamış oluyoruz. Bundan sonraki testlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.